Merhaba arkadaşlar. Öteleme yansımayı anlattıktan sonra bir de ötelemeli yansıma dediğimiz bir konu var. Ötelemeli yansımada da adı üzerinde bir şekli önce öteliyorsunuz, sonra yansımasını alıyorsunuz. Veyahut da öteleyip önce yansıtıyorsunuz, sonra öteleme yapıyorsunuz. Bu bileşik harekete biz ne diyoruz? Ötelemeli yansıma hareketi diyoruz. Mesela bu bir birimi iki birim öteledik, yansıttık, bir birim öteledik. Gördüğünüz gibi birden ikiye öteleme, ikiden üçe yansıma, üçten dörde de yine öteleme. Biz buna, bu harekete ne diyoruz? Ötelemeli yansıma hareketi diyoruz. Aşağıdaki kareli zeminde verilen şekillerde doğru boyunca öteleme yansıma olanları, değil mi? Çift işaretle belirleyelim. Okey işaretle belirleyelim. Şimdi bakalım bu ne olmuş? Ne yapmış? Ötelemiş, yansıma. Evet. A. Bunda var. Bunda şeklin, şekli değişmiş. Bunda yok. Bunda var mı? Evet. Bu ötelenmiş. Sonra simetrisini almış. Burada da gördüğünüz gibi sadece ne yapmış? Ötelenmiş. Baktığınız gibi bunda var, bunda yok, bunda var, bunda da yok. Gördüğünüz gibi bu iki şekilde bakın ötelemişiz bu tarafa doğru. Sonra yansıması. Ötelemişiz, sonra yansıma almış. Oysa bunlarda şeklin biçimi değişmiş. Burada da yine herhangi bir yansıma falan. Sadece burada öteleme, sağa doğru öteleme, yukarı doğru öteleme var bu şekilde. Burada yansıma yok. Burada sadece noktaya göre dönme hareketi var. Bunlara bakalım. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen şekillerde öteleme yansıma hareketi yapanları yine belirleyelim. Bu ne yapmışız? Bunda var mı? Yok. B'de öteleme yansıma baktığımız. Şimdi baktığınız gibi bir A ve B'sine baktığımız zaman ön ötelemeli yansıma. Biz buraya ne yapıyoruz? Bakın bunun hareketini yapalım. bir, iki, bu kadar geldik. Sonra bunu bu tarafa doğru ne yapmış olduk? Yansıttık. Sonra bunu geldik. bir, iki aldık. Bu tarafa doğru. bir, şuradan bir birim öteledik bunu. bir, iki, üç. bir, iki, üç öteledik. Buraya kadar geldi. Önce bunu yansıtırsak bu tarafa doğru. Daha doğrusu sağdan başlar. Önce yansıma hareket. Buradan zor. Bu tarafa yapalım. Bunu bu tarafa doğru çizersek bakın. Bunu bu şekilde çizelim. Sonra bu tarafa x eksene göre yansımasını yaparsak daha rahat görmüş oluruz. Burada hareket zor. Birim karelere, evet. Bununla ilgili konumuz bizim öteleme yansıma konumuz bu kadar.